Selamlar. Şu an Kabataş'tan Üsküdar'a doğru gidiyoruz. Bir ikindi ezanı vaktinde. Görüyorsunuz yani ömrümüz kısa. Bakın ölümle yaşam arasındaki şu ince hatta bakar mısınız? 15 saniye var. 15 santimetre var daha doğrusu. Yani şu denize düşseniz İstanbul Boğazı, yüzmeyi de bilmiyorsanız, bilseniz dahi zor. Nasıl dalgalı görüyorsunuz. Yani belli bir ömrümüz var. İnsanlar iyi düşünmeli ve ona göre de yaşamalı. Şu kısa ömründe dosdoğru yaşaman gerekiyor. Görüyorsunuz ezanı Muhammed de okunuyor. Gerçekten zamanımızın kıymetini bilelim. Ona göre de yaşayalım. Dosdoğru yaşayalım. Her şeyden önce. Bu hayatın kısa ve geçici olduğunu unutmayalım. Her şeyden önemli gerçekten. Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamak ve onun rızasına uygun işler yapmak bizim boynumuzun borcu olmalı. Unutmayalım şu bize verilen nimetler mükemmel. Biz de onun karşılığı olarak şeyler yapmalıyız. Haşa Yüce Allah muhtaç değil yaptıklarımıza. Biz muhtacız. Ve bunları yapmalıyız. Şunları da unutmayalım. Dünya şu alemlerde bir nokta. Bir sürü alem var. Ve biz hiçbir şeyiz. Sakın ha insanlar böbürlenip kibirlenmesin. Bu hatalara düşüyorlar. Bu nedenle söylüyorum. Bu bizim ahiret inancımızı gösterir. Bu şekilde yaşamalıyız. Gerçekten o dostları hayatı hayatımıza tatbik etmeliyiz. Takvalı ve bir mümin olma gibi hedefimiz olmalı diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.